Balkan Harbi'nde gözüne şarapnel isabet etti. Savaş meydanlarında lakabı Kör Halis oldu. Çanakkale'ye 27. Alay Komutanı Binbaşı Halis Bey olarak gitti. Savaş boyunca düşmanı tetkik ettiği günlükler ve notlar tuttu. Binbaşı Halis Bey, Çanakkale'deki 5. Alayın siperlerine düşmanın sızdığını fark etti. Durumu hemen üstlerine bildirdi. Halis Bey'in bu hamlesi savaşın dönüm noktalarından oldu.
Dedem de 3 tane bombacıya bellerine bombaları bağlayıp sürünerek o siperlere gitmesini söylüyor. Bir de bu erler bombaları siperlerin içinde bırakıyor ve düşman telef oluyor. Tabii ne yazık ki dönerken bu erlerden bir tanesi şehit oluyor. Eğer düşman siperlere girip de ilerlemeye devam etse 57. alayla 27. alayı, yani cephemizi ortadan ikiye bölerek arka tarafa intikal etmiş olacaktı.
Askerlik kariyerindeki en ağır yarayı aldığında da Çanakkale'deydi. Kılıçdere'de bölükler arası dolaşırken koluna iki mermi isabet etti.
Kendi hatıralarında Mucip Bey şu şekilde bahsediyor. Gözlerinde bir takatsızlık, halsizlik hissediyordum. Ne olduğunu anlamaya çok zaman geçmedi. Sol kolunun haki kumaşı yavaş yavaş kızarıyor ve parmaklarının ucuna kan damlıyordu diye devam ediyor. Sıhhiye çavuşu diye bağırdım ve beni susturdu. Düşman aman şimdi hele yaralandığımı duymasın, maneviyatı bozulmasın diye dedi.
Binbaşı Halis Bey, milli mücadele döneminde de ön saflardaydı. Fransız işgalindeki Diyarbakır, Mardin, Urfa, Siverek bölgesinde menzil mıntıka müfettişliği hizmetinde bulundu. Binbaşı Halis Bey yalnızca bir asker değildi. Entelektüel kişiliğiyle de ön plandaydı. Birçok eserin Fransızcadan çevrilmesini sağladı. Diyarbakır'da tanıştığı Ziya Gökalp'le mecmua yayımladı. Binbaşı Halis Bey 1925'te 7. Kolordu'nun 2. Levazım Amirliğinden emekli oldu. Vatana hizmete Uşak Belediyesi'nde mühendis olarak devam etti.
Cumhuriyet tarihinin Ankara'dan önce ilk asfaltını dedem döktürmüştür. Altyapı sistemini hazırlamıştır. Milli mücadele bitiminde en son göreviydi.
Binbaşı Halis Bey 8 Ağustos 1933'te Uşak'ta hayata gözlerini yumdu. Ailesi 1935'te yürürlüğe giren kanunla Ataksor soyadını aldı.
Benim dedem bir kahramandı. Hem Osmanlı hem Cumhuriyet dönemini yaşamış, askeri kişiliği haricinde aydın bir kişilikti. Tabii çok gurur verici bir şey. Herkesin dedesini tanıması, onları yaşatması çok önemli.